Habersiz Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Tarihler yirmi beş Ekim iki bin kırk ikiyi gösteriyor. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceliğini asgari ücrete zam olacağına verdi. Asgari ücrete gereken zamın yapılması için Sosyal Güvenlik Kurumu ile görüşüp kabine toplantısını değerlendirdi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedim. Asgari ücret artışı yapılırken bakanlığımız özellikle belli sayıya kadar personel çalıştıran işverenleri gözetecek bir yöntem de geliştirecektir. Böylece yapılan artışın istihdamda herhangi bir olumsuz etkiye yol açmasına da meydan verilmeyecektir. İnşallah en kısa sürede bu konuda müjdeli bir haberi işçilerimizle, emekçilerimizle paylaşmayı umut ediyoruz. Kamu çalışanlarına ve emeklilerimize enflasyon farklarını zaten vereceğiz. Bu düzenlemenin kamu çalışanları ve emeklileri yanında on üç virgül yedi milyon emeklimizin tamamını kapsadığının altını özellikle çizmek istiyorum. Amacımız enflasyon oranı kaç olursa olsun hiçbir çalışanımızın ve emeklimizin hayat pahalılığının altında ezilmesine müsaade etmemektir.
İstanbul Sultangazi'de iki katlı bir binanın bodrum katında çıkan yangında can pazarı yaşandı. Dumanla dolan binada mahsur kalan yabancı uyruklu on kişi inşaata malzeme taşıyan vinç yardımıyla kurtarıldı. Dumandan etkilenen dört kişi ise ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Uğur Mumcu Mahallesi'nde iki katlı binanın bodrum katında bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın sonrası alevler büyüyerek elektrik kablolarında patlamalara neden oldu. Bir süre sonra bodrum katından yükselen dumanlar binaya doldu. Bu esnada üst katta yaşayan yabancı uyruklu yaklaşık on kişi içeride mahsur kaldı. Pencereye koşan bina sakinleri çevreden yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edilirken yangını fark eden ve aynı sokakta bir inşaata malzeme taşıyan vinç operatörü mahsur kalan vatandaşların yardımına koştu.
Mahsur kalan vatandaşlar vinç yardımıyla dışarı çıkarılırken bir kadının ise bavulunu kurtarmaya çalıştığı görüldü. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri de yangına müdahale ederek söndürdü. Olayda dumandan etkilenen dört kişi ambulansla hastaneye sevk edildi.
Konya'nın Ereğli ilçesinde su çukuruna düşen kadın zor anlar yaşadı. İtfaiye ekiplerince kurtarılıp hastaneye kaldırıldı.
Konya'nın Ereğli ilçesinde su çukuruna düşen kadın itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Orhaniye mahallesinde elli beş yaşındaki Emine Akkuş kısmen suyla dolu olan çukura düştü. Akkuş'un çığlıklarını duyan yakınları itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. İtfaiye ekiplerince çukurdan çıkarılarak Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılan kadının durumunun iyi olduğu öğrenildi.
İstanbul Tem otoyolunda yıllardır aynı noktada görünen kadın sosyal medyada gündem oldu. Kim olduğu bilinmeyen kadın hakkında yorum yapan çok sayıda kullanıcı, gizemli kadının bazı günler E beş üzerinde de göründüğünü aktardı.
Genellikle Ataşehir civarında görüldüğü iddia edilen kadın kameralara yansıdı. Görüntülerde pardüsülü kadın küpesiyle oynadı. Bu görüntüler yer alırken birçok kullanıcı kadını tanıdığını ve benzer lokasyonlarda gördüğünü iddia etti. Çoğu insan kadının kim olduğu hakkında bilgi sahibi değilken bazı duyumlardan da dilenci olduğu söylendi.
Antalya'da falezlere yakın noktadaki sitede çok sayıda binanın duvar, pencere ve balkonları ile park halindeki otomobilleri dışkısıyla kirleten yarasalar apartmandakilerin tüm önlemlerine rağmen çaresiz bıraktı. Ağaçların dallarına çok sayıda yarasanın toplandığını belirten site yöneticisi Ahmet Erdem, ağaçların meyvesini yiyor, uçarken de binaları pisletiyorlar dedi.
Ya şimdi şöyle, bu kış ve şey döneminde yarasalar bu ağaçlarda çok sayıda var. Bunlar akşam gece kararmaya başlayınca ağaçların arasından çıkıyorlar. Buralarda sürüler halinde uçuyorlar. Bir de bu ağaçların dallarındaki çekirdekler meyvelerinden yiyorlar. Gezerken de bu binaları pis pisliyorlar. Bu sadece bu ağaçlara yakın bölgelerde var. İç cephelerde yok. Biz de rahatsızız. Yani en azından boyaların halini gördünüz. Ya binada oturanlar da şeyden muzdarip. Yani bu görüntü kirliliğinden geceleri çok sayıda, yani yüzlercesi birden uçuyor bunların gece. Belki şu çözüm olarak bizim şu ağaçlar biraz daha işte bize belediye yapacaklar. Şu ağaçlar biraz daha kısaltılırsa, ağaçlar kısaltınca burada yaşam alanı bulamazlarsa başka bir bölgeye geçerler. Orada bu sefer de giderler bir başkasını rahatsız ederler. Ama buradan giderler, bizi öyle kurtulma şansımız o.
Habersiz ana haberin sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.